Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. 13 tane kutu biriktirdim. Şimdi başlıyorum. Dur, ilk önce bir şuraya Lucas yazalım. Lucas. Lucas. Dur. Lucas mı olacak? Aha, Lucas. Lucas oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya bir dur ya. Şuraya girdik. Buradan güç puanlarını falan alalım.
Açtın mı?
Arkadaşlar yanımda da abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar şundan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Şuradan hemen şunu açalım. Oo güzel. Bunu Piper'ı maxlayacağım için buna verdim. Şuradan elmasımızı alalım. Bir şey çıkmadı. Hadi be. Senden güzel bir şey çıksın ya. Arkadaşlar hemen açmayacaksınız. Bakın. Şimdi nasıl çıkacak? Üçleri dokun deyince açacağız. Bir dokun, iki dokun oldu. Ve üç dokun olmadı. Hadi çıkmadı. Hadi. Mega kutuyu en son açın arkadaşlar. Neden? Çünkü mega kutu güzel. Bakalım. Bir şey çıkmadı. Hadi be, senden güzel bir şey çıksın hadi. Bir şey çıkmadı. En önemlisi. Şimdi arkadaşlar şuradan dur.
Oranına bak gerizekalı hemen nasıl
Şimdi oranına bir bakalım şimdi. Dur. Oranı. Ender Savaşçı %0, Süper Ender Savaşçı %0, Destansı Savaşçı
58.
58, Gizemli Savaşçı 26, Efsanevi Savaşçı 11, Yıldız Gücü, aksesuar, eşya jeton.
26. Efsanevi 11. Onlar.
Şimdi ama efsanevi çıkması çok düşük. O yüzden çıkamayabilir. Şuradan arkadaşlar bir tane daha taktik var. Ben buradan tabii ki ne istiyorum biliyor musunuz? Squeaky istiyorum ve buna bastım. Şöyle yapıyorum. Az bir şey oynuyorum. Şöyle oynuyorum. Oynuyorum şimdi. Şöyle ultiyi şuraya atmanız gerekir. Bunu öldürüp tutacaksınız arkadaşlar. Şöyle çok az kaldı. Çıktık şimdi. 10 kere buna tıklamamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buraya girdik ayarlara. Bunu böyle yapıyoruz. Supercell'in kafasını karıştırıyoruz şimdi. Hadi açıyorum. Benden buna. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. Bakın kafasını karıştırdım Supercell'in. Gördünüz mü? Hadi hadi inşallah inşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar yüzümü göstereyim şöyle.
Niye gösteriyor?
Dur, nerede yüzüm? Şöyle.
Lan gösterme.
Arkadaşlar bir şey çıkıyor. Dur. Bibi!
Ama destansı çıktı. O kadar iyi değil. Ama olsun, yine de Bibi de güzel. Şimdi kapatalım.
Yüzünü niye gösterdin?
Arkadaşlar Bibi çıktı.
Yüzünü niye gösterdin?
Evet, 21 2021 bağlaşıyor.
Ah sus sen var.
<laughs> Arkadaşlar kafasını karıştırdım, gördünüz. Kafasını karıştırdım görmüş olduğunuz gibi. Şu anda 48 taşımız var arkadaşlar. Şimdi buradan topluyorum. Bakın. 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80,
En fazla 80 var.
90, 90 taş burada. Tam olarak toplam 138 taş.
Ne alaka lan?
Toplam buradakini de topladığımızda 138 taş.
Yo.
Aslında bakın arkadaşlar, şimdi şu görevi yapacağım ama ilk önce şu gelsin.
Bu video.
Şu gelsin, güzel olacak valla.
Canlı yayın çekeceğiz canlı.
Arkadaşlar Bibi çıktı. O kadar iyi değil. Kaç destansım var? Buradakiyle 3 destansım Search var.
Grifte destansı.
Griff'im de var. Burada Bibi, Griff ve Piper. Ama ben Squeak'in çıkmasını istiyordum.
Arkadaşlar hadi bay bay. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hastayız.
Hasta hasta video çekiyoruz. Yorumlara geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Dileklerinizi bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.